Her neyse, süper taramayı geliştirdim. İletişim ağındaki son gezintiniz sırasında topladığınız veriler sayesinde onun başka kopyalar bulabilmesi için bazı ayarlamalar yaptım.
Yani sen onlardan dışarıda çok olduğunu mu söylüyorsun?
Kesinlikle. Aslında ben şimdiden ikinci bir tane tespit ettim.
İkinci mi? Sence kaç tane kopya bulunuyor?
Hiçbir fikrim yok. Anladığım kadarıyla hepsini yok edersek Zana'dan sonsuza kadar kurtulabiliriz.
İnanılmaz. Bu şekilde konuşmana bayılıyorum. Ne zaman başlıyoruz?
Bu gece.
William'ın klonu için üzülüyorum. G I Jim'le başının derde girmesi benim yüzümden.
Üzülecek bir şey yok Alita. Odun da dediği gibi o tamamen yapay.
Benim uzun zaman önce uzun olmadığım gibi.
Ama bu tamamen aynı değil. Yapay bir klonun duyguları yoktur Alita. En azından şimdilik.
Yapay bir klon mu?
Yani William gerçek William değil. Bunu anlamadım.
Bu sansasyon demek.
Daha fazla kağıdım kalmadı.
Hmm. Tamam, şimdilik bu kadar yeter sanırım. Bugünkü dersi öğrendiğini umut ediyorum. Gelecek sefer yemekte bıçağını ve bardağını yanındakinin patates püresine sokmak için değil, yemek yemek için kullanacaksın. Hem bardağı kullanmak aptallıktan başka tehlikelidir de. Bir ekmek topu daha güvenlidir. Onu bilen bir kişiden al.
Ekmek topu mu? İyi fikir.
E, hayır, boş ver onu. Kesinlikle ekmek topuyla oynamamalısın. Bunu yapmamalısın. Asla yemekle oynama. Onu bardakla birlikte ağzıma sokmalıyım. Ee, onu patates püremle ağzıma sokmalıyım. Neyse, fotoğraf aldın.
Fotoğraf almak mı? Nerede ki?
Ee?
Hazır mısınız? Tamam, şimdi ışınlan.
Replika, işte geldim. Odd, en iyi, en mükemmel, en alçak sıska Zana enkaz makinası.
Sıska çok doğru ama diğerlerini bilemiyorum. Son kez seni dijital denizden kimin kurtardığını unutma.
Ve kimin beceri ve tarzıyla megatankleri kovaladığını. Aha, o Odd'u. Görkemli Odd. Bunu sevdim. Görkemli Odd.
Aptal Odd sayesinde maddeleştim. Eğer benim için değilse o zaman...
Vay vay, bugün biraz hassas mıyız? Kahraman olmak istiyorsan sana ders verebilirim ama herkesin ayrı becerileri vardır. Alçak gönüllülük esas.
Bu her çocuğun söylediği gibi. Bu işte en mükemmelim. Bunda beni yenemezsin.
Böyle çünkü o benim daha iyi olduğumu bilmesine karşı bana mum tutamayacağını inkar edecek kadar alçak gönüllü değil.
Ha ha ha, çok komik görkemli Odd. Hadi günün sonunda sonuçları kontrol edelim.
Hey, gerginliğe son verin de konsantre olayım, tamam mı? Dengeleyiciler, çevrim içi ve birinci eksen açık. Lazer jeneratörler çevrim içi. Başlıyoruz.
Holoweb sistem çevrim içi. Alita, sana replikanın koordinatlarını gönderiyorum.
Oldu Jeremy.
Üç saniyede hızlanacak. Üç, iki, bir.
William, Kadik haberlerinde okul cezaları hakkında bir hikaye yazıyoruz. Sence Jim etrafta çok fazla dolanmıyor mu?
O yüz yirmi kilo ağırlığında, boyuna göre oldukça kilolu.
Ha?
Bu kastettiğim şey değildi ki. Kastettiğim şey bazen çok geveze olduğudur. Rüzgarımı aldın mı şimdi?
Hayır, üzgünüm ama bir esinti bile alamadım.
Aha, aptal mısın nesin?
Bunu açıklamak zor olacak.
Dosdoğru replikaya gidin. Jeremy, onu mikrobitin içinde buldum.
Harika. Süper taramadaki gelişmeler çalışıyor.
Dijital anahtar işlevsel.
Yerini belirleme programın tılsım gibi çalışıyor. Bu sayede Zana'yı en kısa sürede yok edeceğiz.
Bu hiç zor olmadı. Yaptığım şey birinci kopyadan kurtardığım verilere dayanan alternatif algoritma gidişatını yeniden şekillendirmek oldu.
Sana basit geliyor ama ben Fransız kaldım.
Sadece bir bölge var. Çöl. Saat on bir kulesi.
Görüyorum.
Güzel. Kendi kullanımımız için kuleyi aktive edene kadar sen Siki'de indir ki ışınlanmaya devam edebilirim.
Bu çok iyi bir fikir. İniyorum.
Ondan hiçbir şey öğrenemeyeceğiz. Aylardır ot gibi yaşıyor.
Bunu bana bırak. Ona blöf yapmayı deneyeceğim. Bir saniye William. Sana yazdığım mektuba cevap vermemekle beni ne kadar üzdüğünü söylemek istedim.
Hı?
Evet, genellikle ilk adım erkeklerin attığını biliyorum. Ve neler hissettiğimi sana söylemeye karar vereli.
Ne? Bana söylemeden ona aşk mektubu mu yazdın?
Tabii ya, ona blöf yapacağımı söylemiştim.
Gerçekten üzgünüm Millie.
Ah.
Mektubu alan kişi ben değildim. Onu alan William olmalı.
Ha? Aha.
Ah, Ulrich'in ışınlanmış olması çok kötü. Görkemli odun kahramanlıklarını övemeyecek ve kıskançlıktan ağlayamayacak.
Hmm, evet, geçen sefer senin boynunu kurtarmış olmasına rağmen.
Ee, hadi yine başlama lütfen.
Sakin olun çocuklar. Gücünüzü Zana ve arkadaşlarına saklayın. Alita ve Ulrich'i belirledim. İkisi de şu an New Mexico'dalar.
Hmm, burası askeri bir üsse benziyor. Kimse olmadığı için çok zor olmayacak.
Haklısın Ulrich. Bu bir askeri üs ve görünürde terk edilmiş durumda. Size yol gösterebilmek için internetten planını çıkarttım.
Hmm, Zana. Bu Zana da kim oluyor?
Ben gerçekten tanımıyorum. Sen tanıyor musun?
Ama bize Zana'nın William'ı esir aldığını söyleyen sendin. Öyleyse sen kimsin peki?
Ben? William.
O halde sanırım iki tane William olmalı.
Hayır. Sadece bir tek William var, o da benim. Diğer William Zana'nın esiri.
Diğer William bir esirse polisi aramamız gerekiyor.
Hayır, Jeremy ve Lyoko savaşçıları onun serbest kalması için ellerinden geleni yapıyorlar.
Lyoko savaşçıları mı? Onlar da kim?
Dinle. <laughs> Eğer diğer William'ı mektup olayı için affedeceksen bunları senin uydurmadığına dair kanıtlara ihtiyacım olacak.
Elimde hiç kanıt yok. Ama Jeremy'den fabrikadaki laboratuvarda sana bazılarını göstermesini isteyebilirim.
Hmm.
Sanırım onu buldum. Tam önünde sağda duruyor. Hangarın dibinde sizi yer altındaki kısma götürecek bir asansör var.
Burası çok tuhaf. elli birinci bölgede olduğumuza eminim.
Roswell'deki kısım mı? Yaratıklarla dolu olan. Hayır, buraya hiç benzemiyor.
He? Dur bir saniye. elli birinci bölgenin nasıl olduğunu nereden biliyorsun?
Bilmiyorum, şakaydı.
İşte karşılama komitesi geliyor. Yerlerinizi alın. Hazır.
Hey, henüz başla demedi ki.
Vay, küçük canavarlar hiç nazik değilmiş. Einstein, birkaç taksi işe yarardı.
Tamam, yoldalar. Neler oluyor? Nasıl oluyor da etkinleşmiş bir kule buluyorum? İçinizden biri yeni mi maddeleşti?
Ben değildim. Olaylar ilginçleşirken ayrılmanın nedeni ne? Ha.
Ben de değildim.
Ha. Lazer oku.
Eğer biz değilsek o halde kimdi?
Hiçbir fikrim yok ama karşılaşmak istemediğimiz biri olduğuna eminim. William.
William mı? William fabrikada mı? Ah.
Evet öyle. Bunu ben hallederim.
Ah.
Misafir mi bekliyorsunuz? Patates cipsi, soda ve okuması için dergi stokladınız mı?
O yukarı gelmiyor. Aşağı gidiyor. Süper bilgisayara.
Heh.
Onu yok etmek için gelmiş olmalı.
İşte sorun başlıyor.
Burası neresi?
Jeremy, Jeremy!
Fabrikaya dönmeliyiz. Einstein, orada mısın? Bizi duyuyor musun?
Bağırmana gerek yok. Büyük ihtimalle William'ı oyalayacak bir yol bulmaya çalışıyor. Bu arada sen ve ben burada mahsur kaldık.
Gitmemiz gerektiğini söylüyorum.
Odd, Jeremy, Ulik ve Aelita'yı henüz ışınlamadı. Onun için buradan bir şey yapamayız. Dışarıda onlara katılamayız. Her yerde Skid'i korumalıyız. Yani bekleyeceğiz.
Bundan nefret ediyorum. Yapabileceğimiz başka şeyler olmalı.
Var. Bölgemizi savunmak bak.
Güzel. Arkadaşlarımız sayesinde sıkılmaktan kurtulacağız.
Bilgisayara nasıl ulaştığını bilmiyorum William.
Vay canına, baksana. Cellat filminden bir sahne gibi. Ve her taraf odun ayakları buradaymış gibi kokuyor.
Beni en çok endişelendiren Jeremy ile iletişimin kopması. Skid'e ulaşıp oradan fabrikaya dönmenin yollarını bulmalıyız.
Görevi durdurmak mı? Etrafına bakar mısın Alita? Sana önemli şeyler yapmaya başladı.
Senin gibi ben de hoşlanmadım ama Jeremy'nin yardımımıza ihtiyacı var. Bir şeyler oluyor.
Pekala, her neyse. Eğer durdurmaya karar verirsek bizi Skid'e ulaştıracak tek yol kaldı.
Ve şimdi sen süper bilgisayarın tamamen yok edilmesine ve küçük arkadaş çetenin sonunun gelmesine şahit olacaksın. Hey, bana bak. Kendine gel ve orada dur bakalım, tamam mı?
Aa.
Ellerini Jeremy'nin üzerinden çek.
Merhaba kızlar. Burada ne yapıyorsunuz?
William, ben eve gitmek istiyorum.
İçimizden hangisi gerçek William?
Çok basit. Gerçek olan kötü olan.
Aa!
Dinleyin. İkiniz de bilgisayar laboratuvarına gidip diğerlerine hemen buraya gelmelerini söyleyin, tamam mı?
Diğerleri mi dedi?
Tamam, hemen gidiyorum.
Aa, olamaz. Kaykayım.
Biri daha gitti.
Bir daha bana söylemeden bunu sakın yapma. Umarım boya işini rezil etmedin, ha?
Aa. Aa.
Alo? Kimse yok mu? Alo?
Aa, Einstein, sesine neler oldu böyle? Üşüttün mü? Oh! Oh!
Hayır, ben... Ben Tamiya'yım.
Tamiya mı? Oh!
Tamiya, fabrikada ne yapıyorsun? Ha, işte kahrolası bir sürpriz. Jeremy nerede?
Jeremy sana hemen oraya gelmenizi söylememi istedi her kimseniz.
Yola çıkıyoruz. Eğlence sona erdi. Eve gidiyoruz.
Bu senin şanslı günün Tarantula. Görüşmek üzere.
Duydun mu? Tamiya fabrikadaysa gerçekten büyük sorun olacak. Gidelim.
Tamam.
Üçe kadar sayacağım. Bir, iki...
Ulrich ve Alita ışınlanmış olabilirler.
Oo, kimse yok mu? Bu tarantulalar sana uhu gibi yapıştılar.
Kötü adam William seni yakalamış olmalıydı.
Güzel kurtarış.
Aa, hayır, iyi değil. Laboratuvara çıkıyor. Programlamayı mahvedip diğerlerinden kurtulabilir. Tuzak kapı. Devam et William. Gerçek zarar vermeye başlayana kadar onu durdurmalısın.
Evet. <laughs>
Hmm.
Aa, sen hangisisin? İyi adam mı, kötü adam mı?
Ben iyi adamım.
Oh, Skid'in üstündeyiz. Kalkışa hazırız.
Yumi, hızlı ol.
Geliyorum. Aa!
Odu alıyoruz.
Ha, ha?
Tamam, herkes burada. Diğer durak Lyoko.
Karşılama için teşekkür ederim.
Sen kötü adamsın. Her şeyi yok etmeyi düşünüyorsan benimle baş etmelisin. Ya, ya.
Hmm.
Aa! Oh!
Seninle baş etmem gerekmiyor. Her şeyi yok etmem gerekiyor.
İşte merkez burada.
Yükselmeye hazır olun.
Hazırım.
Ne zaman istersen prenses.
Sen bir hiçsin. Önemsiz bir grup dijital toz.
Bunun normal ve olağan olduğunu söyle lütfen.
Normal değil. Soğutucu ünitesi çok ısınmış ve ve süper bilgisayar yanıcı kritik kümeye ulaşacak. Klon, o yenilendi. William'ı durdurmamız gerekiyor.
Benim gördüğümü görüyor musun?
Evet, çok sessiz.
Ara veriyorum. Hmm. Balık tutmaya hiç hazır değilim. Bombalar çıksın.
Hey, sağına dikkat et acemi şoför. Bana yapışan biri var. Bu sıcak bir havada pantolonunda şeker unutmaktan daha kötü.
Görkemli oda hayran başka bir grup insan. <laughs> Torpido. Ot, yükselt. Onu yakalayabilirim.
Sadece sen olduğun için.
Buraya gel sevimli kek. Şimdi. Bu onun icabına bakar. Her zaman seni kurtarmamdan sıkılmadın mı?
Herkes çabuk Skid'in içine girsin. Şimdiye kadar çok zaman kaybettik. Jeremy, biz Lyoko'dayız. İniş hazırlıklarına başlıyoruz.
Jeremy hala cevap vermiyor.
Evet, kendimizi maddeleştirmek için birçok yolumuz yok.
Yine mi? Olamaz.
Hmm. Süvari sonunda geldi. Sadece her zamanki gibi geç kaldı.
Aa, evet, bunu sonra konuşuruz.
Dikkat et Mili. Sadece bir düğmeye basarak diğer William'ı parçalara ayırdı.
Hmm. <laughs>
Hmm, tarayıcıma ne yaptın?
Hı?
Gevezelik için vaktimiz yok.
Jeremy nasılsın? Şimdi hepimiz tarayıcı odasındayız.
Altıya karşı bir. Vazgeçmelisin.
Lyoko savaşçıları.
Kaçmaya devam edin. Nereden geldiyseniz oraya dönün.
William gecikmeli bir ışınlama ayarlamış. İletişim ağına geri dönüyor. Ayrıca soğutma sistemini durdurmayı başarmış. Ben de zamanında işlemi durdurmayı başardım.
Ne kadar zamandır Zana'ya karşı savaşıyorsunuz?
Yaklaşık iki yıl önce başladık.
Bu sık sık olan bir şey mi?
Dalga mı geçiyorsun? Bu hep olan şeydir. Zana'yla hemen hemen her gün savaşırız.
Vay canına, bu karşılaştığımız en iyi savunmaydı.
Sıkı durun. Şimdi size son sırrı söyleyeceğim.
Hmm.
Harika, hadi anlat.
Olanların tümünü hatırlamamanızın sebebi geçmişe geri dönmenizdir. Hepsi bu.
Ne düşündüğünü biliyorum. Ne kadar karşı konulmaz olsa da bunu tekrar yapmayacağım.
Doğru bir karar o. Özellikle de William'ın klonu hareketlerinizi taklit ediyorken. Ona dikkat çekmek istemediğimiz kesin ve bu arada ben daha kapsamlı bir program yaratmaya çalışacağım.
Etkisini silmek istediğine emin misin? Kopya gerçek William'a karşı senin için savaştı.
Evet biliyorum ama aslında onu yarattığımda önceden süper bilgisayarda bulunan eski programları kullandım. Onları Franz Hopper yaratmıştı. Bunu işleri hızlandırmak için yaptım ama korkarım ki onlar Zana'nın kişiliğini geliştiren programlardan benzer olanlarının bazıları olabilir.
Aa, bu çok iyi Frankenstein. Hemen William'ı bulmalıyız yoksa küçük bir Zanenstein'ımız olacak.
Ya da daha beteri bir insanoğlu.
Bu asla olmayacak bir şey. Bu yükseltme olmazsa William'ın klonları bir programdan öteye gitmez.
Hmm.
Aa, aa.
<laughs>